Elimde bulunan kart en fazla kütleye sahip olan kart ise bu kartta yer alan madde hangisidir? Yani burada kütlesi en fazla olan maddeyi bulacağız. Birinci bileşim bir molünde bir çarpı ikiden iki mol karbon olur. Karbonun atom kütlesi on ikidir. O halde yirmi dört gram karbon içerir birinci bileşik. altı mol hidrojen altı çarpı birden altı gram hidrojen atomu toplam otuz gram olur. yirmi dört gram karbon içeren bileşik otuz gram ise altı gram karbon içeren bileşiğin kütlesi kaç olur? İçler dışlar çarpımıyla buradan bileşiğin kütlesi yedi virgül beş gram olarak hesaplanır. İkinci bileşikte normal koşullarda bileşiğin hacmi verilmiştir. Bileşiği bir mol olarak aldığımızda bir mol bileşik yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar ve bir mol bileşik parantez içine verilen atom kütlelerinden bir mol azot on dört, üç mol hidrojen üç de oradan gelecek on yedi gram olur. yirmi iki virgül dört litresi on yedi gram ise bir virgül on iki litresi kaç gramdır? İçler dışlar çarpımıyla buradan sıfır virgül seksen beş gram olarak bulunur. İkinci bileşiğin kütlesini de hesaplamış olduk. üçte on gram kalsiyum içeren bileşiğin kütlesi soruluyor. Öncelikle bileşiği bir mol alalım. bir mol aldığımızda kalsiyum kırk, oksijen iki çarpı on altı, hidrojen iki çarpı birden bileşiğin kütlesi yetmiş dört gram olur. Yani bileşik kırk gram kalsiyum içerdiğinde yetmiş dört gram oluyorsa on gram kalsiyum içerdiğinde bileşiğin kütlesi ne olur? İçler dışlar çarpımıyla buradan bileşiğin kütlesi on sekiz virgül beş gram olur. Dolayısıyla C O H ikinin kütlesini hesaplamış olduk. Dördüncü bileşiğe baktığımızda dördüncü bileşikte bir mol atoma sahip deniliyor. Öncelikle bileşiği bir mol alalım. bir mol bileşikte buradaki atom sayısı beştir. bir çarpı beşten beş mol atom içerir. beş mol atom içeren bu bileşiğin kütlesine baktığımızda iki mol demir içeriyor. iki çarpı elli altı artı üç çarpı on altıdan yüz altmış gram olur. beş mol atom içeren bileşiğin kütlesi yüz altmış gram ise bir mol atom içeren bileşiğin kütlesi kaç olur? İçler dışlar çarpımıyla bileşiğin kütlesi otuz iki gram olarak hesaplanır. Dolayısıyla F iki O üç bileşiğin kütlesi otuz iki gramdır. Beşinci kartta helyumun kütlesi verilmiştir. Ayrıca bir işlem yapmaya gerek yoktur. Burada kütlesi en fazla olan kart dördüncü karttır. Yani F iki O üç bileşiğidir. Doğru cevap D seçeneğidir.